Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nce meslek liselerini yenilemek amacıyla yürütülen Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi'nin basın ve iş dünyası bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Arz ederim.
Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nce meslek liselerini yenilemek, öğrencilere doğrudan destek sağlamak ve sosyal uyum etkinlikleri düzenlemek amacıyla yürütülen Mesleki ve Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi'nin bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Hoş geldiniz. Bugün burada mesleki teknik eğitim yoluyla Suriyeli öğrencilerin hem
Haliliye ilçesinde bulunan Urfa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne yapılan Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi Basın ve İş Dünyası Bilgilendirme Toplantısı İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Vural, Şutso Başkanı İbrahim Halil Peltek, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şefik Bakay, Şanlıurfa'nın girişimci iş insanları, basın mensupları, öğretmen ve öğrencilerin katılımıyla yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan bilgilendirme toplantısı, mesleki ve teknik eğitim yoluyla yapılan çalışmaların sinevizyon gösterimi tanıtıldı.